OB 15, BF 10, FG'de K olsun. Bu mavi alan karelerin alanlarının toplamının yarısı ise bu alanı attığımızda geriye kalan şu iki alanın toplamı da karelerin alanları toplamının yarısıdır. K ise tabii ki burası da K. Bu köşegen olduğu için tabii ki şu alan şu karenin alanının yarısı olacak. Dolayısıyla 15'in karesi bölü yani 225 bölü 2. Bu alanla şu alanın toplamı bütün karelerin alanları toplamının yarısı. Şu üçgen alanı neydi? Taban 25 artı K, yükseklik K, bunların çarpımının yarısı artı burası, bu da 225 bölü 2 eşittir karelerin alanlarının toplamının yarısı. Yani yine 225 bölü 2. Şu karenin alanı 10'un karesi 100, yarısı 50 artı küçük karenin alanı K'nın karesi bölü 2. 225 bölü 2'ler gitti. Şuradan devam ediyorum. K'yı da attım. K'nın karesi artı 25K. Bölü 2'lerden kurtulmak için iki tarafı da 2 ile çarptığımı düşünürsem bu bölü 2 buradan gitti. Bu taraf 50'nin 2 katı 100. Artı şu bölü 2 de gitti. K'nın karesi. K'nın kareleri gitti. 25K 100 ise K eşittir 4. Y eşittir mx'teki m değeri bu doğrunun eğimi dikey bölü yatay. Yani k bölü 25 artı k. K ile 4 bulduk. O halde istenen 4 bölü 29.